Merhaba arkadaşlar. Bugün size makyaj yapıyoruz ve hastayım. Çok sıkıldım. Bir yere gitmediğim için makyaj yapacağım. Sıkıldım. Ee, Bu arada baz ve güneş kremini ben sürdüm. Sonradan aklıma geldi işte size video çekmek.
Sohbetli vardı yürekteki yalnızlığa.
Hemen bir fondöteni süreyim. Dolmuş mu?
Sensizliğim var.
Ee, çok fazla mı oldu ne? Arkadaşlar fondöteni çok kaçırdı. <laughs> Arkadaşlar ya bakar mısın şuna? <coughs> Ben bunu da atıp geliyorum. Evet canlarım, şimdi sürdüm.
Aa, sahipsizler iptal olmuş.
Kapatıcıya geçiyorum. Kapattım nerede kız? Ha?
Sahipsizler iptal olmuş diyorum. Sahipsizler iptal olmuş.
Bana ne? Arkadaşlar burada seslenen abim.
Kar yağıyor diyor.
Burayı sürünce de çok güzel oluyor aslında. Ve şu kaşımın şuralarına yeni bir şey keşfettim. Kaşım ince çıkıyormuş. Şaka mıyım? Ben de atıp geliyorum. Evet arkadaşlar dağıttım. Bu arada ben kaşımı sabitlemiyorum. Sadece bit işte bit diyorum. Bakın. Sabitlemiyorum çünkü bana çok kötü duruyor.
Koyayım ben nereye bastım lan öyle bir.
Şu bitmiş rimelim ben çok güzel sabitliyorum. Şöyle şöyle şöyle.
Bir bakın ben kime girdim.
Arkadaşlar ben şunu sileyim.
Ben kime girdim bir bakayım. Kime girdim bir bakayım.
Dağıttım arkadaşlar. Bu şey yetmeyecek. Ben hemen nerede o şey? Üf. <coughs> Bu kapatıcını süreceğim. Öbürler iyi değil çünkü. Arkadaşlar şu an bitecek gibi. Ben de hemen bitecek zaten. Şuralarıma şöyle sürüyorum. Arkadaşlar.